Evet sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak izleyicilerimiz, uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikte bir eski bir köy evi çekimiyle sizlerle olacağız arkadaşlar. Şu anda Balıkesir ili Manyas ilçesine yaklaşık 6-7 kilometre mesafede eskiden ilçe olan Kızıksa mahallesindeyiz arkadaşlar. Kızıksa mahallemizde görmüş olduğunuz gibi köşe parselde yan ve ön cephesi yol olan köşe parselde 605 metrekare tapuda kargir ev geçen bir köy evimizin çekimini yapacağız değerli izleyicilerimiz. Mahallemizden bahsedelim önce. Mahallemiz Kızıksa Mahallesi, eskiden ilçelik bir yerde. Bakın arkadaşlar, ön cephesi şuradan duvardan başlıyor ve görmüş olduğunuz karşıdaki demir kapıya kadar gidiyor arkadaşlar. Burası 603 metre net. Dilerseniz burasını iki kişi alabilir ve 3'er 100 metrekare bölebilir. İki parsele burasını bölebiliyoruz. Tapunun birisi ev kayıtlı, diğeri de arsa olarak iki tapuya da burasını bölme işleminden sonra sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Kızıksa mahallemiz eskiden ilçelik bir mahalleydi. Büyük bir mahalle. Bakkalı, marketi, büyük kahveleri, haftada bir gün olmak şartıyla pazarı olan mahallemizin meydanında pazar kuruluyor değerli izleyicilerimiz. Ve burada her türlü ufak çapları alışverişlerin ihtiyaçlarını karşılayabileceğiniz gelişmiş bir mahalle. Ayrıca burası Manyas ilçe merkezine 6-7 kilometre, Bandırma'ya da yaklaşık 30 kilometre mesafede. Balıkesir, İstanbul, İzmir, İstanbul otobanına da yaklaşık 20-25 kilometre mesafede çok rahat ulaşıma sahip bir yerleşim alanı burası arkadaşlar. Arsamızın etrafı tamamen görmüş olduğunuz gibi pirket duvarlarla çevrilmiş durumda. Şimdi şöyle bir arsamızın içerisine buradan bir giriş yapalım. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada eski ateş tuğlasından örülmüş bir tane burada evimiz var. Burasını dilerseniz yıkıp, komple yıkıp yenisini yaparsınız ya da çatıyı komple kaldırıp, bu da yaklaşık olarak sizlere bir 100 bin lira civarında çatı maliyeti biner. Aşağı yukarı 100 bin TL'de işte kapılarıymış, çerçeveleriymiş, mutfak dolaplarıymış, yer parke döşemeleriymiş. Ne oldu? Etti 200 bin TL. 100 bin TL'de buraya yaklaşık bir malzeme atıyorum, çimentodur, kumdur, agregadır. Bunlar gitse 300 bin TL. Yani yaklaşık burası 350 bin TL civarında bir harcama yaptığınız takdirde burada çok güzel bir kendinize yaşam alanı, harika bir köy evi inşa edersiniz arkadaşlar. İnşaat aşaması süresi içerisinde buraya kullanılacak olan malzeme tedariği için de Hiç sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü Manyas ilçesi buraya az önce dediğim gibi 7 kilometre mesafede. Gönen'de 20 kilometre mesafede. Dilerseniz Gönen'den, dilerseniz Manyas ilçesinden buradaki inşaat aşamasında kullanılacak malzemeleri tedarik etme konusunda da her türlü biz de Demirelli İnşaat olarak yardımcı olabiliriz. Bakın şimdi şöyle bir evimizi gösterelim. Bakın evimizin bittiği nokta bu. Buradan örneğin arsamızı bu şekilde bölersiniz. Onun girişi oradan. Şu anda da bulunduğumuz alandaki girişinde hemen arka tarafı da gösterelim onu. Buradan bir giriş yaparak burasını iki parsele bölme imkanımız mevcut değerli izleyicilerimiz. Hani biz iki tane arsa istiyoruz, yan yana olsun, abi kardeş ya da iki arkadaş ya da işte iki akraba yan yana iki arsa istiyoruz diyen insanlar için de burası çok ideal ve mantıklı bir yer değerli izleyiciler. Evet. Şimdi burada yan tarafta bir indirme yapmışlar. Tabii eski köy evi sevgili takipçilerimiz. Burada ilave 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 bir şeyler yapmışlar. İşte orası mutfak yapmış. Burasını oda yapmış. Görmüş olduğunuz gibi burada hemen su sayacımız. Buranın avantajı da şu an tabii vanadan kesik olduğu için suyu kapattırmışlar. Buranın en büyük avantajı da arkadaşlar elektriğimiz, suyumuz açık. Yani sadece TEDAŞ'a gidip elektrik, Baski'de gidip <coughs> su aboneliğimizi yaptığımız takdirde elektriğimizi, suyumuzu hemen kullanabiliriz. Bakın böyle bir girişimiz var. Dediğimiz gibi yani eski bir köy ve buranın en şey tarafı sağlam tarafı, duvarları çok sağlam arkadaşlar. Bakın binamızın iskeleti sağlam. Yani buraya tadilatla kurtarabileceğimiz bir yer. Ama ben o kadar masraf ediyorum. Tutup da eskiyi yeni yapacağıma örnek veriyorum 200.000 TL daha masraf ederim. Sıfırdan yaparım da diyebilirsiniz. Burada bir ikinci odamız var. Hemen odadan odaya geçiş olarak da burada son olan üçüncü odamız. Tabii karanlık olduğu için pek gözükmüyor arkadaşlar. Bu da son odamız değerli izleyicilerimiz. Görmüş olduğunuz gibi anahtar prizlerimizi gösterelim. Elektriğimiz yani burada faal. Tabii kullanmadıkları için kesmişler. Tavanlar tahta kaplama. Burada da eski köy şöminesi varmış. Hemen sobanın yanında da burada şömine gibi bir yer varmış arkadaşlar. Bacası da yukarıda birleşiyor. Evet, Balıkesir Manyas Kızıksa mahallesinde 600 metrekare arsa içerisinde tapuda ev kayıtlı yerimizin çekimini yaptık. Bakın burada da bir banyomuz mevcutmuş. Burasını öneriyorum değerli izleyicilerimiz. Alalım kamerayı. Niye öneriyorum? Yine tekrar ediyorum, yine söylüyorum. Burası 600 metrekare ve her iki yola da cephe.
Dilerseniz burasını iki parsel yapıp tapunun birinde tadilat ruhsatıyla inşaatınıza devam edebileceğiniz bir tane de bu görmüş olduğunuz şöyle şuradan şöyle bir çek oğlum güzelce. Burada da bir tane boş bir arsa kalacak şekilde iki parsele burada yapma imkanınız mevcut sevgili Demirelli İnşaat ve takipçilerimiz. Biz Demirelli Emlak ve İnşaat olarak temelden çatıya her türlü inşaat işlerinizde kaba ince ama mevcut eski bir eviniz var bu şekilde. Burasını yıkıp yeni yapmak istiyorsunuz ya da burasını tadilatını yapmak istiyorsunuz. 0539 783 68 00 numaralı telefonlardan bizlere her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle evimizi ben bir kez daha çekip videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz evimizin iskeletinde, duvarlarında herhangi bir çatlak, herhangi bir yani böyle şiddetli bir deforme yok. Bu çatıyı komple, görmüş olduğunuz çatıyı komple kaldıracaksınız. Güzelce ilave oda eklemek istiyorsanız bir iki oda daha ekleyip burası çok güzel bir şekilde ısı yalıtımını, montalamasını, sıvasını yaparak da çok kullanışlı hale getirebilirsiniz. Ya şu mevcut duvarları yaptırmak yani bir dünya külfet. Bu duvarları güzelce tekrar bir yıkık dökük olan yerlere tekrar elden geçirip ondan sonra güzelce sıvatıp burasını bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın sevgili takipçilerimiz. Görüşmek üzere.